on dokuz yaşındayım.
Kaç?
on dokuz.
on dokuz, evet.
Ha, tamam, evet.
Gencecik.
Ee, dokuz aylık hamileyim.
Oh canım benim. Allah hayırlısıyla kucağına çocuğunu almanı nasip etsin.
Eşim beni şimdi nasip etmesin böyle işte.
Efendim?
Böyle işte eşten hiç nasip etmesin daha iyi. Çocuğu doğuracağım utanıyorum.
Ben anlayamıyorum arkadaşlar.
Ben, biz anlayamıyoruz.
Ee, hayatım birazcık daha tane tane konuşur musun? Duyamıyoruz seni.
Çocuğu doğurmaktan utanıyorum diyorum.
Çocuğu doğur. Niye?
Eşim beni öz kardeşimle aldatıyor.
Senin kendi kardeşinle mi?
Kardeşin de senin eşin.
Evet, öz ablamla.
Nasıl anladın peki? Nasıl yakaladın? Ne oldu?
Ben hamile olduğum evin işlerine koşamıyorum tabii ki. Ablam geldi yani altı aylıkken yakaladım bunları.
Aman.
Maşallah ne ablam varmış ne kocam varmış. Senin hamileliğini fırsat bilmişler. Haklısın, bu çocuk keşke doğmasa diye içinden. Ama o zavallı yavrunun ne günahı var?
Tövbe. Günah, ne günah var.
Yani inan bana, kocaya kız, ablanın suratına dahi bakma. Ama o çocuğu doğur ve güzel cici bir anne ol. Çünkü onun hiçbir kabahati yok. Hiç. Doğan bir çocuğa bakmak bizim vazifemiz. Ancak yüzle.
Nasıl yakaladın peki?
Eve gelmişti yatak odamda hani bakmak bile istemiyorum.
Ha?
Yatak odamda yakaladım onları.
O yatak odanda yakaladın.
Evet.
Ne, ne yaptılar? Yüzsüz yüzsüz güldüler mi? Ne yaptılar?
Evet güldüler. Ben neden diye sordum. Eşim bana yetemiyorsun. Hamile olduğun için diyerek bana gülerek böyle cevap verdiler. Zaten hastanedeyim şu anda ben.
Eyvah. Peki ablan? Ablan ne dedi?
Ablam yani bilmiyorum artık neydi ablam.
Ha? Anlayamıyorum.
Eşim bana yetemiyorsun demiş.
Tamam, onu anladım. Abla ne yaptı abla?
Abla hiçbir şey yapmadı. Yüzüme gülerek gitti sadece oradan dışarıya kaçtı yani.
Bir daha onu terlikle kovala. Sakın ha. Gelmek yasak. O kadının ayağını kırarım gelirse. Terbiyesiz. Şimdi bak evladım.
Allah var ya, ben ne diyeceğimi şaşırıyorum vallahi billahi.
Senin birinci vazifen bu çocuğu doğurmak. İkinci vazifen böylesine ahlaksız, affedersin, insanlara ders vermek gerek.
Allah'ım ne verirse hayırlısını versin. Ablanın, kardeşin, çoluğun, çocuğun.
Ben ne isterim? Ben ne isterim biliyor musun? Ne kadar sebep ileri sürerse sürsün, ne yaparsa yapsın, sana bu sıralarda bu kadar yakın bir, yani e, seviyeden, bu kadar küstahça, bu kadar pervasızca sana takanları hayatından silmeni tavsiye ederim. Bundan baba da olmaz. Allah korusun bu ileride kendi çocuğuna da bir şeyler yapar. Bakarsın, bilemem. Senin kocanı tanımıyorum. Senin ağzından dinliyorum. Üzerine alınma ya da o da alınmasın. Ben genel olarak böyle yapan insanlara yardımcı dahi olmuyorum. Ben o evliliği kurtarmıyorum. Bu evlilik iyi insanlar kurtulur. Birbirini seven insanlar ama anlayamadıkları sebeplerle araları açılmış olanlara yardım ediyorum ben. Böylesine göz göre göre gözün içine soka soka yapanları abla diye bir şey yok. İlk iş annene babana şikayet edeceksin. Kocaya da diyeceksin ki ben bu çocuğu doğuracağım, bu çocuk benimdir. Sonra da seni boşayacağım. Ha diyeceksin ki küçücük, küçücük evet küçücük bebekle ben ne yapacağım?
Hemen yasal işlemlere başvursun değil mi?
Annem babam vardır herhalde. Bu bunların sana yardım etmesi gerek. Hiçbir şey yoksa sosyal şeye gittiğin hastanede ben bu çocuğu çok zor e, bakmam çok zor. Bir şeyim yok, rahatsızım, gelirim yok, o yok, bu yok. E, sana diyecekler ki boş ver kocanı affet, işte çocuğuna baksın. Kızım bugün kurtarırsın, yarın öbür gün sana en kötü şekilde bu adam yeniden kazık atar. Bana yetmiyorsun demek için hele doğurmak üzere olan bir kadına bunu söyleyen insanın ben şahsen koca olarak istemem sana. Onun için yardım al evladım, yardım al.
Vallahi Allah'ım kolaylık versin.
Evet.
Hiç kolay bir e, süreçten geçmiyor.